Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa Among Us, yani ilk defa demeyin de 6 seviyeye kadar ulaştım. Yani siz onu ilk defa sayın. Şimdi ilk defa <laughs> Among Us oynayacağım. Aa, şurada görevimiz var. Şimdi oyunun amacı bir tane katil var. Biz crewmate'iz. Biz görev tamam, bakın. Şurada bir görev var. Onun full bittiyse biz kazanıyoruz. Burada katiller de bizi öldürmeye çalışıyor. Eğer katil bizi öldüremezse oyunu biz kazanıyoruz. Ama katil bizi öldürüp iki kişi kalırsa katil kazanıyor. Oyun bitiyor ve yeni oyuna geçiyorsunuz. Şimdi hemen o bayağı hızlı, bu bayağı iyi, görevlere hızlı bir şekilde yetişebiliyorum hemen. Aha, çok az kaldı görev. Admin'de tek görev tamam. Ama koş koş koş. Bu imposter. Oo, bir tane admin ne buldum. Tamam, admin diyelim. Admin map. Ya yürü git ya. Ben diyor abi. Hayır. Bir dakika, no nerede ha? Admin map'te buldum. Skin full. Anlamıyorum ki ben bir şey. Beni diyor ya. Beni diyorlar. Deli değil. Clan Bab'dır ya. Bence Clan Bab. Net beni işaretleyecek o. Hadi Clan Born. Aha. Aha. O mu lan? Ya bence kaybettik, o değil ha, %100. Bence bu değil. Yes, kazandık. Ya biliyordum ya, hayır ya. Bir de oynayalım. Şeylere bakalım bir de. Bu var, bu var, bu var. Ha arkadaşlar, ben bunları aldım bu arada. Tam böyle iyi. Aktive edelim. Niye kimse gelmiyor? Çıkacağım bundan. Bundan çıkalım. Yeni bir oyuna girelim. Şuna girelim. Güzel.
Rengimizi gri yapalım. Burada gri şey seç. Tamam, Allah'tan seçtik griyi. Öyle severim ya, sıkıntı yok. Arkadaşlar, okullar kapanıyor, çok az kaldı. Kurtulacaksınız artık. Hadi ya, yine kremitim. Bari venti şey yapma görevi, ay görev diyorum. Şu vente giriyoruz ya impostor gibi. Bari o şey gelseydi ya kremit yerine. Tamam, bir görev bitti. Yok bitmedi şurada. Ya yap. Aha, bir oldu sandım vallahi, bir oldu. 84 421 84 400. Tamam. Kim öldü? Nerede öldü? Nerede öldü? Reaktörde ölmüş. Bence skip diyelim. Tamam ha. Bence direkt atlayayım ya. Atlayalım bence. Ay skip diyelim be. <laughs> Tamamdır. Biri bana oy vermiş mi? Ben neredeyim belli değil. Bir impostor kaldı. Impostor çıktı. O değil miydi? Bunu da yaptım mı? Diğer full görevlerim elektrikte. Hemen girelim. Semik. Hemen hızlı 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 hızlı. Lan. Ya. Şunu yapalım. Aa, bu olmuş. Şunu yap. Sonra şunu yükle hemen tabletimize. 9 saat kaldı. 1 saat kaldı. 17 dakika. 3 saniye. 2 1 2 1 saniye. 0 saniye ve bitti. Elektrik kesilmiş, hemen yapalım. Tak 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 tak, helal. Tam tek storage admin ve BP V şeylerimiz kaldı. Hemen şunu şöyle, bunu böyle. Bismillah. Bismillah. Bu böyle. Ya abi. Bismillah.
Tamamdır. Hem bunu da hemen şey yapalım tabletten. Ya dur. 27 dakika 3 saniye 2 saniye 1 saniye ve bom patladı. <laughs> Bu da bitti. Taba basıyorum olmuyor ya. Ha, durmuyor mu oluyor? Al işte, niye bastın? Uf, kimse ölmemiş, ne oldu ya? Ben anlamıyorum ki İngilizce. Dur bunu basayım. Hadi bunu bastım gitti. <laughs> Za ba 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 bi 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 bu bi bi bi. Abi ne oldu? Kendin basmadın mı ya? Üf. Atlayalım ya. Ben görevlerimi bitirdikten sonra full kamerada duracağım. Allah. Atlayalım ya. Aynen öyle. Allah. Bir kişi var lan. O kim onda? Ya of. Şöyle bunlar tamam. Elektrik gitti abi. Hiç uğraşmayacağım. Basarım. Ya abi şaka gibi ya. Ne yapıyorum bu ne? Krem mi? Anlamadım ki bu ne lan? Buna gideceğim. Ne yapayım buna? Aa bu imposter. Benim ölümümü buldular hemen. Tamam çıkalım ya ondan. Sıkıntı yok. <laughs> Şöyle üste girek. Şuna girek ama buna girmişlerdir. Şuna gireceğim. İsmimi değiştiremiyor muyum ya? Anlam isim. Bence ismimizi değiştirme özelliği. The host niye diyor? <laughs> Dur ya, ismimi değiştirmiyorum aynen. Tam ona girek. Ya of. Donmuş. Buna girek. Bu net doluk değildir.
İki impostor mu var? Kaç oldu bundan? 168. Ne alınır buna? Hayır, başladı. Ben bir yer değiştireyim. Ya bu ne? Ana şu impostor var. Impostor var. Aha. Yes, Enginar geldi. Güzel, tam da istediğim gibi. Mesela bu vent'e girebiliyorum. Çok iyi bir özellik ya. Ya of! Ne oldu oğlum? Ne diyor? Hiçbir şey demiyor. Mükemmel ya. Çok iyi. Neden bir şey desin ki? Aha. Lan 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 lan. Allah verdim gitti. Portisi. I am the I am the dur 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 dur. Aa, impostor olmuş. Oha. Bak yine elektriği kestiler. Impostor olsaydım. Adminde. Güzel. Hemen elektrikte bir görevimiz var. Hemen gidelim. Yapalım. Ya abi. <gasps> Turuncu, turuncu. Lan bassana, basmıyor. Buga girdi, buga girdi. Abi buga girdi, basmıyor ki. Abi vallahi orada buga girdi ya, basmadı. Var mı abi böyle bir şey ya? Çok saçmaydı gerçekten. Vur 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 vur. Pa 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 pa.
Hadi lütfen impostoru ver. Impostor. Among Us. Among Us. Among Us. Ya yeter artık. O zaman Engin Elvent'i ver. Ya püh ya. Ha, tamam birazcık hızlı olsaydı keşke. Net bu impostor'a. Ben geçtim ona, sal. Ben zombi değilim. Bak yine elektriği kestiler ya. Tamamdır. Hemen altta storage var ama o 2'ye gidelim. Dur, buralarda bir öldü mü? Ha. Yani şöyle atla. Orada biri öldü mü? Turuncu ve siyah vardı, o ölmemiş. Yeşilmiş bu arada. Hemen şu görevimizi tamamlayalım. Hop hop. Burada görev falan var mı? Yok. Niye olsun ki? Bak şu turuncu bence impostor yani. %10 eminim. Evet, nerede buldun? Bir kişi not versin. Ben de verdim hemen. Veremedim. Uf, hemen bir yere. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yanlış hesaplamışlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dur la, kime vereyim ben? Bence Potiki. Ya kimse... Allah, turuncu bana vermiş. Turuncu oça bak. No ne was ejected T. İki impostor var. Şu üstteki görev. İnternet, ay internet diyorum. Ay bak bu sefer çok iyi geldi. Full düz. Met var diye görevimiz var. Al işte ya. Abi çıkmasanıza. Uf, 7 seviye olduk. 4 kat pat. 1,5. 4 kat pat. Yine 1,5. Hemen yine oynayalım. Hemen 9 olma, 9 olma, 9 olma. Şuradan hemen gel. Şura bas. Baba baba. Şu sütü al, bunu al. Alamadık. Duygularım darmadağın. Aha. Yes! <laughs> Kill ve sabotaj. Hadi bakalım. İmpostor biziz aga.
Az önce veriyorlardı ya. Ben de onu yaptım. Tek kişi yok mu tek? Tek kişi yok. Aha. Bizimki biri. Söylemeyin arkadaşlar. Aha, burada biri geçiyor. Kamera açık mı? Kamera açık. Yes. Abi kolay geçti ya. Baksana 37 XP aldım. Çok kötü geçti ya. Bir daha impostor olmam lazım. Among Us, hakkımı yedin kınk. Ben bir daha impostor olmam lazım. Çünkü abi çok hızlı geçti. Sütü al hemen. Hadi. Burayı tamamlamam lazım. Şunu almam lazım. Tamam, ben niye öyle gitmiyorum ki? Hemen şöyle öyle öyle. Sonra öyle öyle gidelim. Pat pat. 62'den kaldı. Tamam. Hadi bakalım yine impostor olak. 5, 4, 3, 2, 1. Hop. Engin hemen. Aha, yes. Nasıl bildim ama. Haha. Oğlum 4 kişiyiz, bir impostor var. Soru işareti. Hemen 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 hemen. Hop. Geldim. Aha, şu burada. I am Dead orada şu an. I am Dead gitti. Beni öldürürse var ya. I am Dead geziyor oralarda. Aha aha. Onu öldürdüm. Yok, öldürmedi. Şu an yeşilden şüpheleniyorum. Açıldı orası. Dur bakalım. Aha. Sabotaj geldi. Bir dakika bir dakika. Sabotaj geldi. Oradalar. Abi dur, şunun ikisi çok geziyor. Dur. Hadi birinizi öldürün. Ya şuraya geçin. Aha. Hem gidiyor. Beni mi öldürdü mü? Öldürdü mü yoksa? Bir dakika. Öldürmüş olabilir şu an. Harbi öldürmüş olabilir. İnternete gitmem lazım. Buradan buraya. Hemen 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 hemen. Ya biliyordum I am Dead olduğunu ya. Abi çıkmasanıza. Hayır, çıkmadılar. Pardon. Şey çıkmadılar. Çıkmadılar. Şey oldu. Orada hani görev şeyi bitti ya. Saniye bitti ya. Öyle şey oldu. Artık güzel olsun. Evet. Bir kişi impostor olacak. İnşallah ben olurum. Amin.
Krevetine var ya, o zaman Ingrament. <laughs> Biliyordum bunu vereceğini. <laughs> Hadi ben B'ye. Beni biliyorsun arkadaşlar, ben yine buraya geçerim. Bura önemli ya, 4 kişilik yerde. Aha, ayağım Yiğit orada. Ben de yeşil lan. Net ya. Öldürdüm lan. Ayağım Yiğit şu an kimseye yerde gezmiyor. Aha, oradan geçti. Oo. Bir dakika, 2 kişi var. Birisi. Dur. Dur dur. Hayır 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 hayır. Ayağım Yiğit beni gördü. Hadi lütfen. Kimdi o be? Beni öldüren kimdi? Dur bakayım. Şortun. Dur, buydu. Kan portik de be. Portik. Tabii ben şey yapsam bile portik. Görmezler. Yani ben öldüm ya. Yani benim attığımı görmezler. Ölü bile görmez. Abi portik be, hadi be. Lütfen portik de. Ayağım değil, sen de ver. Gerizekalı. O ona vermiş, bu ona vermiş. Şu anda bir şey olmadı. Yani Ayağım Yiğit şu an bizi öldürecek. Ayağım Yiğit ölecek ve boyun bitecek. Boyun bitecek dostum. Kimin impostor olduğunu artık ben biliyorum. Yani şöyle yapalım. Aynen impostor. Impostorla gezme takılmaca. Aha, oraya geçti. Impostor da ha, çıktı. Gidiyor. Açtı kapılar. Arkadaşlar bir saniye. Ben bir şey çağırıyor beni. Biri çağırıyor. Lan durun. Arkadaşlar geldim. Ya impostor şeymiş be. Gloris'miş. Gloris'miş. Ama nasıl oluyor ki o? Nasıl be? Nasıl be? Esturci Cemre. Heh, burada Amongus var. Amongus yeri burada. Esturci ne alaka? Esturci Barışçı. Esturci. KFC Barışçı. <laughs> Dur hemen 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 hemen. 195 tane var. Ben şunu al. Çabuk al. Lan bunu alamıyorum. Bunu alamıyorum. Alevli yere geçeceğim. Burada alevli bir yer açılacak. Oraya geçeceğim. Öyle pa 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 diye ilerleyecek.
<laughs> Yeter ya, bunu görmek engin. Abi bu şaka mı ya? Oo, çok hızlıyım, çok iyi. Hemen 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 hemen. 3, 2, 1. Sal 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 bana ya. Hop hop. Hop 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 hop. Abi ne oldu ya? Ben diyor GT o zaman GT. GT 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 GT. Şu an ben G ben diyorlar oğlum. G T G T G T G T G T G T G T G T G T G T G T GT nereden? Aha. Oradaymış. Hadi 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 hadi. Hadi be hadi be hadi be. Hadi be hadi be. Hadi be hadi be hadi be. Hadi be hadi be. Hadi. 3, 2, 1. O o o. Yeşil mor. Kırmızı. Hadi be ye. Bence bu değil ha. Ben dedi ama. Aynen bu değilmiş. Eğer bir kişi daha düğmeye basarsa bu oyun biter. Yani videoyu kapatırım. Lütfen bir ya da iki kere basan kişi hadi. Evet, şu an kolsuzluğumu öyle bir görüyorsunuz ki. Hop hop, oha bayağı kolsuz bir şey. Aha bitirdim. Bakın çok kolsuzum. İyi. Ama yaprak yaprak yaprak. Yaprağım. Toprağım. <laughs> Toprak. Geç hadi. Ben şöyle Allah. Tamamdır. Hop. Ne gideceğim. Selamünaleyküm. Bu da bitti. Burada birileri öldü mü? Şöyle gideceğim. Hop. Dur. Dur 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 dur. Şunun ismi ne? L ile mi başlıyor? Orada iki kişi var. Dur, orada iki kişi var. Bekle bekle. Dur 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 dur. Orada biri verdi bence. Nerede buldu?
Tamam hadi, nerede buldunuz? Kim söylüyor level good? Nerede buldun kanka? Geçelim buraya da. Hadi skip vote. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buna vermiş birisi. Dur dur. Cemre bence buna verdi. Bence Cemre Patilo'ya verdi. Hadi bakalım. Göreceğiz. Vermiş. Yok lan, vermemiş. Level good. Level good. Ben level good fena kurtulurdu. Kurtardı. Kafeteryada bir tane görev var. Sal abim. Açma haritayı. Bu da bitti. Hızımın olması bayağı iyi çünkü görevlere bayağı iyi yetişiyorum. Mesela buraya hemen tık tık diye geldim. Bunu böyle hop tekte. Thank you bro. Buraya geldim. Elmas var lan, bari elmas almayak. Bismillah, niye yapmadı? Ama yaptım ki. Ezan mı okunuyor? Allahu Ekber. Abi niye yapmıyor arkadaşlar? Buga mı girdi? Ha tamam, bitti. Sonunda yaptım. Evet, burada kimsecikler yok. Şunu hemen böyle yap. Vente girecek mi? Yok, girmedi. Girseydi güzel olurdu ama. Estürci Cemre bizi takip. Aa! Burada biri ölmüş. Şeyde security'de var. Security'de buldum. Nerede security? Ha, security biri diyoruz ya. Security. Papa papa. Yani kim bence ya? Bence yok lan.
Bu da yapmaz. Bence budur. Net bu. Vala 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 6 diyor. 1, 2, 3, 4, 5. Oha, ben 6.'yı verdim. Ben 6.'yı verdim ve burada da 6. diyor. Dur. Bu adam 5. vermiş Cemre. 1, 2, 3, 4, 5. Buna mı vermiş yoksa? Allah. Hadi adet bir versin. Rift versin. Yok. Vermemiş. Lamp. Aynen kanka, impostor benim ya. %100 benim kanka. Aynen abi, %100 benim abi. Aynen, bak şu an iki impostor. Impostor kim? Bu bir. İkinci. İkinci impostor. Buymuş patro. Biliyordum ha patro olduğunu. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kanalıma aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka videomda görüşürüz. Bye bye.